Evrim diyoruz diyor.
Ama evrim ile tekamül arasında bir fark vardır. Mesela diyelim bir çocuk, değil mi? Bir çocuk yani başlar çocuk olarak dünyaya gelir. Ondan sonra ne olur? Gelişir, büyür, büyür, yetişir, değil mi? Gelişir, büyüyüp yetişiyor. Şimdi bu tekamüldür. Mükemmele doğru gitmektir. Ama bunlarınki evrim dedikleri böyle bir şey değildir ki. Nedir evrim? Evrim önceden maymunmuş, sonradan insana dönüşmüş. Yani buna mesh deniliyor. Dinimizde buna mesh. Yani bir varlık iken başka bir varlığa dönüşmesi mesh deniyor. Hatta Beni İsrail döneminde bir kısım isyan eden, Allah'a karşı gelen insanları Allah maymun suretine, domuz suretine, merkep suretine sokarmış. Fakat bunlar 3-4 gün kendisi insan, kendi insan olduğunu da kendini biliyor. Ama o halde olmasından dolayı 3-4 gün bağıra bağıra, bağıra bağıra artık ölüp gidiyormuş. Hatta Peygamberimize sormuşlar. Demişler ki ya Resulallah, bugünkü maymunlar, şimdi o tam tersine, bugünkü maymunlar o Beni İsrail'dan maymuna dönüşen insanlardan mı geliyorlar? Peygamberimiz buyuruyor ki bir nesilden başka bir nesil, neslin soyu devam etmez. Mesela bir insan maymuna dönüştü ise onun soyu maymun olarak devam etmez. O maymuna dönüşen o zaman yaşamış, nesli devam etmeden ölüp gitmiştir. Ve iki turun arasında bir de, burayı bunu da katıyor. İki turun arasında yani meydana gelen bir nev'in, bir turun onun da nesli devam etmez. Haşa, yani eşek ile at arasından ne meydana geliyor? Katır. Katırın da nesli olmuyor. Nesli devam etmez. Her iki taraftan da yarım yarım olunca ondan sonra yani bir varlık onlardan oluşup da devam edemez. Devam edemez. Şimdi bir düşününüz. Bu tekamül bak evrimden çok farklı. Eğer o zaman maymundan insan, yani maymun insana dönüştü ise çok yaşadığı için, değil mi? Bir de insanların dünyaya gelişinden bugüne kadar daha çok yani zaman geçiyor. O maymunların başından zaman geçiyor. O az zaman geçtiği halde maymun insana dönüşüyor da bu kadar fazla zaman geçtiği halde niye bir maymun bir insana dönüştüğü görülmüyor?
Var mı? Öyle bir şey yok. Görülmüyor yani. Evrim ile tekamül birbirinden farklıdır. Tekamül ilahi bir kanundur. Evrim ise yani ancak bir nefsi bir o maymun, insanı maymuna çevirdiği gibi Cenab-ı Hak azap olarak birilerine bunu verir ama bunun nesli devam edemez. Mesela işte şuna binaen, buna binaen, yani önceden kuyruğu varmış, işte sonradan kuyruğu şuna binaen, buna binaen kesilmiş diyorlar ya. Şimdi sevgili kardeşler, bir getirin bir hayvanın kuyruğunu kesiniz. Gitsin o kuyruğu kesilen hayvandan kuyruğu kesik bir insan, bir varlık meydana gelmez. Yine kuyruklu gelir. Yine o yavrunun da kuyruğunu kesiniz. Yine ondan meydana gelen yavru yine kuyruklu olur. Yani kuyruklu bir varlığın kuyruğunu kesmek ile kuyruksuz birisinin meydana gelmesi mümkün değildir ya. Böyle bir imkan ihtimal yok yani. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, burası çok önemlidir. Burası çok önemlidir. Biz insanlar yaptığımız sanatlar ne iledir? Tecrübe iledir. Tecrübe ede ede sanatımız gelişiyor. Yani ilk araba ile, ilk araba modeli ile bugünkü araba modeli bir mi? Dağlar kadar fark vardır. Niye bizim sanatlarımız böylece yani basitinden başlar, gittikçe mükemmele gider? Çünkü bizim bilgimiz eksiktir. Biz tecrübelerle bilgimizi geliştiriyoruz. Ve bildiklerimiz tecrübelerle geliştiği için ilk yaptığımız iş eksik bilgimizle yaptığımız için eksik oluyor. Zaman geçtikçe, geçtikçe insanlar tecrübeler edindikçe o ilk yaptığı işten daha iyi işler yapıyor. Son modeller ilk modellerden çok farklı oluyor. Ama Cenab-ı Hakk'ın yani böyle bir durum Cenab-ı Hak böyle bir durumda değildir. Yani o bizim gibi değildir. Onun ilmi nihayetsizdir. İlmi nihayetsizdir. Eksiği yoktur. Bir işi yaparken ilk olarak son modeliyle yapar. Artık onun modeli değişmez. Mesela bir düşününüz, 1.300.000'den ziyade envai hayvanat ve nebatat var değil mi? İlk fertlerini Allah mucize olarak yaratmış, son model ile yaratmış. Adem ilk yarattığı insan modeli neyse bugünkü insan modeli de odur. Ha biraz gelişmiş, büyümüş olabilir, küçülmüş olabilir ama kesinlikle yani malzemede, eczada farklılık yoktur. Farklılık yoktur. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın bütün yaptığı işleri ilk yaptığı son modeliyle yaptığı halde, yani bir maymunu mu ilk olarak yapmış, sonradan son modeli insan ortaya çıkmıştır.
Eğer Cenab-ı Hakk'ın sanatında böyle bir şey olsaydı, bütün 1.300.000 defadan ziyade envai hayvanat ve nebatatın hepsinde böyle bir kuralın geçerli olması lazım geliyordu. Halbuki hiçbir nevde ilk yarattığı iki ferdin modelleri son yarattığı o nev'in fertlerinden farklı değildir. Böylece mükemmel bir sanata sahip olan Allah bütün sanatları böylece mükemmel olur da ama önceden bir tek maymunun başına mı bu bela gelmiş? Önceden yani maymunmuş, sonradan Cenab-ı Hak onu mükemmel modele doğru götürmüş, mükemmel bir model ile yaratmış. Böyle bir şey olur mu? Bunu düşünebilen aklında, mantığında eksik olanı olabilir. Başkası olamaz. Başkası olamaz. Bak biliyorum ya, 1.300.000 çeşit hayvanat ve nebatat var ya. Bunların hiçbirisinde bir model değişikliği yoktur. Bir tek maymunda bu model değişikliğinin olması imkan ve ihtimali yoktur. Bizim bazen anlatıyoruz ya, arkadaş oturuyor. Ne iyilik ne fenalık cezasız kalmayacaktır diye üstadımızın bir ifadesi var. Kendisi de bağdaş kurmuş, böyle oturuyor. Ben de yanından geçtim. Zakir abi dedi. Dedim buyur. Ya burada bir üstad ne diyor? Nedir dedim. Ne iyilik ne fenalık cezasız kalmayacaktır diyor. Bunun manası nedir? Manası dedim. Arapçada ceza yapılan işin karşılığıdır. İyilik yaparsa mükafat verir ceza olarak. Fenalık ederse ceza olarak azap verir. Onun için azaba da yani ceza deniyor, mükafata da ceza deniyor. Ya abi dedi, ben hep burayı okurken derdim ki herhal burada bir eksiklik vardır. Burada bir eksiklik vardır. Doğrudur dedim. Kitapta bir eksiklik yok da parmağını koyduğun yerde eksiklik var. Kafada, değil mi? Yani kitapta eksiklik yok ama parmağını koyduğun yerde bir eksiklik vardır. Şimdi sevgili kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın sanatında bir eksiklik yoktur. İlk yarattığı mahluku son modeliyle yaratmıştır. Bunu anlamayan veyahut da yani anlamak istemeyenlerin kafasında eksiklik olur. Allah'ın sanatında eski eksiklik olamaz. Evet. Allah hepimizin yardımcısı olsun.